Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dans eden mısırlar yapacağız. Malzemeler: bir tane boş kavanoz, kapağı, karbonat, biraz mısır, sonra 2 bardak ılık su, bir tane de elma sirkesi. Evet, ilk sular. Şöyle hepsini ama. Sonra bunu da. Bakın, az oldu çünkü. Of of of. <laughs> Bana fırlayacağım. Ya ilk şunu da kıssak acaba. Hadi bakalım. Umarım bir şeycik olmaz. Aa, hazır mısınız? Şimdi çok komik şeyler olacak. Hepsini dökelim mi arkadaşlar? Evet. Tamam. İlk şunu elimize alalım. Oldu. <laughs> İşte dans ediyorlar. Pıtır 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 pıtır. Asit bitti ama. Bu az oldu. Dur bakalım, bir açalım şunu. Oh, gel buraya. Aa, açılmadı. Tamam, yok bir şey. Yok şunu.
Ama hemen kapat.
Yok yok.
Hemen kapat.
Evet. İşte dans eden mısırlar. Hadi mısır dansı yapalım. Evet. Başka videomuzda görüşürüz. Bye bye.